Çok mu acıktın ha? Ha? Hadi bakayım ha. Dur, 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 dur. Dur. Ha bekleyemedin sofraya konsun öyle mi? <laughs> Hadi bakalım. Gel, gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel, gel, gel. Ha siz de gelin hadi gel, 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 gel. Hadi rızkınız burada haydi bak. Hadi bak. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı sabahlar.
Galip emmi.
Hayırlı sabahlar.
Tarık.
Ha. Vay. Vay git başımdan ya.
Jandarma bastı, yakalandık.
Dede günaydın.
Günaydın. Hangi kapılar yüzünüze kapandı da gelip benim dükkanda yattınız ha? Anlatın bakalım.
Vallahi ya dede biz eve gidemedik. O yüzden de gelelim dükkanda yatalım dedik.
He. O iş Kadir'in başının altından mı çıktı? Ha?
Hiç sorma Galip emmi. Benim eve gittik. Oraya da pusuya yatmış Hatice teyze. Zor kaçtık. Sonra Tarık dedi ki dedemin dükkanı açıktır, sıcaktır gibisinden.
Ha. İyi yapmışsınız, iyi yapmışsınız. Ama sonuçta burası da bir işletme değil mi? Ha? Öyle mi Vahit?
Tabii yorgan.
Yastık falan.
Gecelemenin karşılığını ödeme vakti şimdi.
Tabii.
Vahit, sen kahvaltıyı hazırlayacaksın. Tarık, sen de şu yavrucaklara bir bak ya. Hepsinin gözleri akıyor vallahi. Onlara bakacaksın ve tedavi edeceksin. Tamam mı?
İstediğin ne olsun Galip emmi, ben hemen hazırlarım.
Ha, ben gelinceye kadar da hazır olsun yumurta, tamam mı?
Sen nereye gidiyorsun dede?
Ya oğlum, dedik ya kedilerin gözleri akıyor diye sana müşteri bulmaya gidiyorum. Siz burada bekleyin.
Vahit. Allah demedim mi ben sana namazdan sonra uyandır diye yakalandık işte ya.
Ne bileyim oğlum, uzanayım dedim uyuyakalmışım ya. Zaten yerde yatıyoruz. Bu yorgan da çok ağır ya, beton gibi.
Şş, o yumurtanın aynısından bandı yap, çok güzel oluyor. Sucuk varsa ondan da koy.
Oldu paşam.
Çay da yap ya.
Çay da.
Ha.
Vay arkadaş.
Yok sağ ol.